Evet, çekmeye devam. Hmm, böyle uzun binalar işte gördüğünüz gibi. Maalesef böyle bir şey. <laughs> Ama şu an çok sıcak, aşırı sıcak ya. Sıcaktan insan hareket edemiyor ya. Gerçekten. Benim geldiğim yer bayağı soğuktu. Buraya baksana ne kadar güzel ya. Gerçekten çok güzel bir ortam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Singapur. Bilmiyorum, gelebilirsiniz ya arkadaşlar. Gerçekten o formu dediğim gibi online doldurun. Doldurması kolay. Onunla ilgili gerekirse ben de şey yapabilirim yani gösterebilirim. Bana soracağın soru olursa anlatıp sorabilirsiniz. Hani ben tek başıma doldurdum. Siz de doldurabilirsiniz <laughs> herhalde. Kolay bir form. Zaten zor bir şey değil. Ondan sonra geliyorsunuz. Girişte pasaportunuzu okutup geçiyorsunuz. Kimseyle ne konuşuyorsunuz, ne bir şey söylüyorsunuz. Sonra gel şehirde dolaş, git. Bu kadar kolay. Baksana. Güzel şehir ya. Ben de zaten bugün bayağı terledim. Kahve aldım içtim. Yani bu sıcakta kahve içtim. Şu an otuz derece var şu an hava. Gemi şeyleri var, turlar var. Burada yapıyorlar herhalde öyle bir şey. Hep böyle resim çekiyorlar, bir şey yapıyorlar. İnsanlar güler yüzlü. Burada istediğin şekilde şey yapabiliyorsun. Hep böyle uzun binalar var. Bank of America var. Bank of China, China vardı demin. Hep böyle yabancı yatırımcılar buraya dolmuş. Bu ülkenin vatandaşları bildiğim kadarıyla Singapur'un yüz seksen dokuz yüz doksan ülkeye falan vizesiz girebiliyorlar. Bu ülke va- vatandaşlarına çok değer veriyor. Yani buradan neler var? Herkes bir şeyler yapıyor ya. İnsanlar uğraşıyor işte. Herkes ekmeğinde. Karşıya geçmek istiyorum. Karşıya nasıl geçeceğim? Oradan geçerim. Bak. Hmm. Ay. Böyle. Ee, yarın bu akşam da şeye gideceğim arkadaşlar. Dediğim gibi transit vize ile geldim. Ee, one day tax free ile bugün şehir gezeceğim. Konaklama yeri göstermeme gerek yok. Konaklama yeri olmadan da şehri gezebiliyorum. Dışarı çıkıp gezebiliyorum. Havalimanı da çok güzel. Oturma alanları var. Wi-Fi var. Ee, su var. İçme yerler. Çeşme gibi su, yerler var. Sular doldurup içebiliyorsun böyle.
Hani bence çok güzel ya. Hani bana soracak olsa. Ama pahalı bir ülke <laughs> maalesef. Burada böyle oteli görün. Singapore Airlines'la buraya geldim arkadaşlar. Ee, o da gerçekten çok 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 güzeldi. Yani e, yemek konusunda olsun, hizmet konusunda olsun. Bir şey geliyor da bir şey de abi bu. Yani biri, bir, biri yiyecek gidiyordu, bir içecek geliyordu. Her yerde koşu yapıyorlar ya bu insanlar. Bak oradan koş koş koş, sport sport. Hmm, bak. Ülke hepsi sporcu herhalde. Vallahi ya abi bu kadar koşan insan Avrupa'da yok ya. Ha. Singapur demek ki bayağı gelişmiş ya. Vallahi herkes koşuyor ya, bir ben koşmuyorum. Yani bu kadar bütün dünyanın bütün ülkelerine vizesiz girebilen bir ülke. Vize girişinde pasaport kontrol noktasında tek başına pasaportunu okutup geçiyorsun. Makineyle konuşuyorsun, muhatap oluyorsun. Yani gerçekten öyle. Hemen oradan tren var şeye, havalimanına yakın bir yerde. Changi Airport var. Changi Havalimanı. Ona yakın, oraya yakın şey var. E, tren şeyi var. Oraya gelip kartınız Visa kartlarıyla kartlarıyla direkt şey yapabiliyorsunuz. Basıp geçebiliyorsunuz. Onlar e, parayı oradan kesiyor yani. Tam ücretini unuttum, ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bakmadım da. Bakabilirim mesela sizin için. Herkes koşuyor. Koş babam koş. Böyle. Arkadaşlar bu videoları izleyerek hani bazen ben merak ediyorum. Başka, başka ülkelerin şehir merkezi nasıl, sokakları nasıl, nasıl bir şey var. Sporcular geliyor. Ülkenin yarısı koşucu burada maşallah. Millet terlemiş baksana. Çok sıcak. Gerçekten. Hani ben izlerken merak ediyorum YouTube'da. Onun için YouTube'da ben de izliyorum. Şu an bunları da YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar, izleyebilmeniz için.
Vallahi bilgi paylaşımına açık bir insanım. Ben YouTuber'cı falan da değilim. Sadece kendime göre videolar çekip koymak istiyorum. Amatörce böyle süsleyip profesyonelce bir şey yapmayı da düşünmüyorum zaten. Mesleğim değil bu. YouTuber, YouTuber'lerin yüzde ellisinden fazlasından fazla ülke gezmiş bir insanım. Ama onlar gibi video çekip de böyle paylaşan bir insan değilim yani. Hani gördüğünüz gibi şu an zaten her yere tek gidiyorum. Benim kimseyle şeyim yok mesela. Tekim. Başka yerlere de daha gideceğim. Bir sürü ülkeye daha gideceğim. Ama tek gideceğim. Başkasıyla değil yani. Cesur olmak lazım arkadaşlar yani. <laughs> Nereye olursa olsun. Daha önceden de tek başıma bir sürü yer gezdim şu ana kadar. on dokuz ülke zaten gezdim. sekiz ülke daha ekle-, ekleyeceğim. Spor ya, sahilde bile spor.
Good morning.
Morning Scott. Bak selam veriyorlar, gülüyorlar. İnsanlar iyi. Gerçekten iyi. Havası aşırı nemli bir havaya, çok iğrenç bir hava. Bizim o Antalya havası var ya. Ya boy, boyu ya buranın havası ya. Gerçekten iğrenç bir havası var arkadaşlar. Aklınızda bulunsun, nemli, şu an çok nemli. Nem oranı çok yüksek. Burnum bile tıkandı ya. <laughs> Vallahi. Belki de bu şehrin e, koşu alanı buralar zaten. Büyük ihtimalle ondan dolayı olabilir. İnsanlar koşuyor. Hmm. Burada otobüsler iki kat arkadaşlar. Maaşlar yüksek burada. iki bin beş yüz dolardan fazla. Bilmiyorum, bu kadar spor yapıyorlar da futbollarda gelişmiş bir millet değil bunlar yani. Singapur Ligi'nde futbolu iyi mi değil mi? İyi değil diye biliyorum ya. Uzun uzun binalar yapmışlar hep böyle. Al. Bütün Asya'nın her yerinde uzun uzun binalar. Hiç Singapur parası bile çekmeyeceğim. Yani her yere kartla ödeyeceğim <laughs> bana. Hiç uğraşmayacağım.
Demin kahveyle böyle pişi tarzı bir şeyler aldım yedim. Bir bakayım fiyatı ne kadar. Bana dört buçuk Singapur doları de ödedim kartla. Merak ediyorum. Singapur parası kaç? Ha üç on iki ya. Tamam, normal bir şey ya. üç buçuk euro falan vermişimdir. Bir şey, bir şeyler kahve falan. Bence normal. Avrupa şartlarına göre normal. Hmm. Ülkenin herkes koşucu. Koş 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 koş. Ve bir işte bir yanlışlık var. Ya sporcuların yerine geldim. Bu ne la? Bu pervane gibi bir şey dönüyor. İnsanlar fazlasıyla güler yüzle selam veriyor, konuşuyor, muhabbet ediyor. Arkadaşlar böyle doğal bir şekilde yürüyoruz, geçiyoruz. Bir de ekstradan farklı bir şey yapmıyoruz. Yapmıyorum diyeyim. Ee, direksiyonları, araba direksiyonları bunların sağda bu arada, haberiniz olsun. Hmm. Başka merak ettiğiniz bilgi varsa öğrenebilirim. Sorabilirim daha doğrusu. Çünkü ben de burada burayla ilgili fazla bilgim yok. Olduğu kadar, araştırdığım kadarıyla. Şu an sorabilirim, şey yapabilirim. İnsanlar cevaplar yani, ne olacak ki? Sanırım şu an var ya, anlık böyle bir hava değişimi var ki çok büyük bir değişiklik yaptım. Şimdi de anasını satayım otuz dereceler. Yani.
Aynen. Böyle. Göstereyim size her yere, görün. Hmm. Sanırım bir gün de farklı bir yerde konaklamam gerekecek Filipinler'de. Çünkü buraya gelince günler <laughs> bir gün geri çekiyor kendisi. Geri çektiği için ona bir net olayım. Kesin bir bakmaya çalışayım. Yani yo sekiz Mart doğruymuş bugün. Evet doğru. Şey yapmama, ekstradan bir gün daha ödememe gerek yok. Zaman birimi değişiyor ya, onu merak ettim de. Ekstradan bir şey daha yapmama gerek yok. Böyle kafe yapmış herhalde burada. Hı hı. Tuhaf bir dilleri var ya. Ama bak çok İngilizce bilen çok var ya. Baktım şaşırdım ya, bu ya burası turistik merkez, turistik yer diye biliyorlar. Ya da ülke genelinde biliyorlar diye. Hop.
Yabancılar aslında çalışma şartlarını da araştırabiliriz burada. Şartları nedir? Çünkü maaşları yüksek buranın. Hani Türkiye şartlarına göre çok çok daha iyi. üç katı, dört katı, üç katı rahat var yani. Çalışıyor millet, çalışıyor. Havalimanında robotlu makineler çalışıyordu. Yer temizlemek için. Bence büyük başarı. Güzel bir şey. İnsan gücünden daha az faydalanıyorlar. Hep böyle gökdelenleri dikmişler. Yabancılar şu an ağaç işlerini yapıyorlar. Bakın bakın. Adam burada yatıyor ya, baksana. Yerde yatabilirsin çünkü hava bayağı sıcak burada.
Bana çok şey soruyor yani nerelisin, nereden, nerelisin diye hemen soruyor, merak ediyorlar. Herhalde aşırı merak ediyorlar. Çünkü aşırı böyle esmer de değilim. Biraz beyaz tenim, beyaz tenliyim hafif. Çekik gözlü de değilim. Onlar için farklı oluyor. Hmm. Böyle. Çiçekler ne kadar güzelmiş ya burada. <laughs> Bu yapı. Koşun koşun, ülkeyi kurtaracaksınız. Abi spor iyi de yani ne bileyim yani. İnsan her gün şey olmaz ya. Şöyle buraları göstereyim bir daha.
Ha, şu köprüyü de merak etmiştim. Resimlerde hep görmüştüm. Ben size göstereyim. Can you make one photo? Photo.
你要拍照，OK，对。
Yeah. Thank you. Yeah. Thank you. Fotoğraf çektim arkadaşlar burada. Çünkü ben burayı çok merak ediyorum. Bu köprüyü hep resimlerde görüyordum. Hep görüyordum. Çok güzel yer. Görülmeye değer bir yer diye biliyordum. En sonunda bugün geldim. En güzel yerinden bakalım buradan. Böyle bir yer. Şehir merkezinde hala inşaat çalışmaları varmış. Bitirirler herhalde. Şimdi buradan gideyim ben de yavaş yavaş havalimanına doğru gideyim. Çünkü öğle zamanı tekrar uçağım var benim. Öğleden sonra.
当地人没有几个人能开得。
Gerçi biletimi aldım, çantamı verdim. Yani herhangi bir sorunum yok yani. Sadece herhalde pasaportu okutup geçeceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Yani şu gemi gibi olan yer. Yukarısı gemi gibi. Şu park da çok güzeldi. Böyle dönen şey. Bakmıştım şeylerde. Bunu buradan keseyim.